Taklit hesap yöntemiyle e, ne yazık ki Instagram hesabımız ele geçirilmişti. Çok TikTok şey Instagram canlı yayınından beş kişiden tazminat alıyorum. E, yedek hesabımız da açıldı, çok şükür problem yok. Yedek hesabımız da açıldı. Instagram hesabımız da açıldı. Hiçbir problem yok. Devam ediyoruz. Onur saçına ne oldu? Kestirdim. Yeni bir şekil verdim saçıma. Çok dikmiyorum artık ya. Birazcık daha efendi takılıyorum. Diyorum ki artık birazcık daha efendi yapıyorum ya. Böyle çok şey oluyor artık. Bak çok çocuk gibi oldu değil mi? Suat Aydın teşekkür ederim. Ya da böyle mi yapsam? Direkt. Böyle daha mı yakışıklı oldum ya? T C Kartal Aşkı teşekkür ederim. Bozo'yla az önce telefonda görüntülü konuştuk. İsteyen birinci olabilir. Yeter ki bir tanesi para kazanmasın. Bizim adımızı kullanarak. Kim olduğunu biliyorsunuz. Milleti birbirine kırdırıp kırdırıp. Mertcan Karaçocuk. Mücahit Güneş. Teşekkür ederim. Kıskananlar çatlasın. Emrullah'a mı benzedim? Ne konuşacağım lan seninle? Kakava şenliklerine katıldım mı Onur? Ne diyorsun oğlum sen? Çok seksi mi oldum? Saçım böyle daha evet biraz uzadı, tam oturdu şu anda. Emrah Türk Okulu. Türk Okulu mu? Nasıl soyadı abi o? Teşekkür ederim. Mükremin doğum yaptı mı? Hiçbir fikrim yok. Bu ara tabii e, kaoslarla ilgilenmekten Mükrem'e de zaman ayıramadım. Gökhan altmış kırk dokuz. Teşekkür ederim. Yanmışsın. Yandım evet. Nereden anladın? Ha yüz olarak mı? Pa- evet. Yüz olarak da biraz güneşteydim. Ben şey genel olarak yanmışsın, bok yemişsin anlamında söyledin sandım. Sizinle canlı yayın yapmak istiyorum, rica ediyorum. Neden abi? Jigolo Onur. Ben Instagram'a geri döndüm. Uzun süre sonra buradayım. Herkese merhaba demek için yayın açıyorum. Adam bana Jigolo diyor ya. Drej Aydın teşekkür ederim. Molada izlen, molada da izleniyorsun. Her yerde izlenebiliyorum. Bir gün bir pideciye gittim. Kendi sesimi duydum. Beni izliyorlarmış pide yaparken. Gökay otuz beş teşekkür ederim. Brazzers. Antalya'ya gelecek misin? Henüz öyle bir planım yok. Onur Sermik çık gel İsveç'e seni bir yaşatayım. Yemin et lan. B B nokta Urhan bir. İletişime geçin onunla. Ama böyle yani anasını ağlatmalı. Bakalım beni nasıl yaşatıyor İsveç'te. Bakın ben böyle klima almış adamım yayında. Muhammed otuz beş. Aslan kardeşim. Muhammed söyledi bana yedek hesabın kapatıldığını. Ondan öğrendik. Allah razı olsun. Allah'tan dostlarımız bizim için bir şeyler yapıyor. Sağ ol kardeşim. Emrah Türk Okulu teşekkür ederim.
Onur Bey, TikTok'taki jeton fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz? Farklı ülkelerde elli liraymış. Yok anasını. Farklı ülkelerde elli lira mıymış? Ben öyle bir şey olsaydı farklı bir ülkeye gönderdim insanları. Hiç ilk defa duyuyorum. Sefa Akdeniz, çok teşekkür ederim. Okuyamadım abi. Sefa Akdeniz. Tek izlediğim kişi sensin. Teşekkür ederim İpek Hanım. Instagram'ı almışsın. Aldım. Aldım Nizamettin. Dünyanı karartmaya geldim. TikTok sensiz olmuyor. Evet, ne ben ne oluyor ne bensiz olmuyor, anlamadım ben de ya. Buldum bin dört yüz jetonu. İyi, hayırlı olsun. Bulduysan at. Ömer Kaya teşekkür ederim. Sait Antep sağ olun. bin dört yüz jeton elli lira Kore'de.